Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. altıncı sınıflarımızda birinci ünitemizle derslerimize başlıyoruz. Birinci konumuz arkadaşlar, Allah'ın Celle Celaluhu elçileri, peygamberler. Şöyle bir soru sorsak size. Öğrencilerin sınavdan haberim yoktu dememeleri için öğretmenin sınavdan önce ne yapması gerekir? Bu soruyu kendinize bir sorun arkadaşlar. Arkadaşlar, Allahu Teala bizleri bu dünyaya gönderir. Bu dünyaya gönderirken de bize bazı ipuçları verir, bazı deliller verir. Peki bunları nasıl yapar? Tabii ki de birilerinin aracılığıyla yapar, değil mi? Onu da kendisi özel seçtiği peygamberler sayesinde kutsal kitap göndererek bir din ortaya çıkartırır ve bizlere arkadaşlar bu dini sunar ve bizim de bunu bu kurallara uygun bir şekilde yaşamamızı ister. Peki bir soru, bir soru daha sorsak size. Allahu Teala peki neden peygamber göndermiştir? Bunun cevabı sizce ne olabilir? Tabii ki de bizleri uyarmak için. Hani bir ilk başta bir soru sorduk ya, bir öğretmen e, öğrencilerine ne yapması lazım? Önce e, bazı şeyleri öğretmesi lazım. İşte kitapları sunması lazım. Onlara oradaki bilgileri aktarması lazım. O bilgileri aktarmadan sizi sınav yapabilir mi? Yapamaz. Yaparsa eğer adil olmaz. Allahu Teala da bize peygamberler gönderir. O peygamberlerle bizi uyarmış olur arkadaşlar. Peki bir sorumuz daha var. Peki peygamberleri Allah mı seçer yoksa bir insan çalışarak peygamber olabilir mi? Yani ben çok çalışarak peygamber olabilir miyim? Gideyim kendimi bir e, mağaraya kapatayım, orada sürekli Allah'a dua edeyim ve peygamberlik makamına ulaşayım. Böyle bir şey mümkün mü? Tabii ki de değil arkadaşlar. Peygamberlik Allah'ın seçtiği özel kullara mahsus bir hadisedir. Ee, kesinlikle ve kesinlikle Allahu Teala'nın seçtiği özel kullar sadece peygamber olabilir. Bugün e, peygamberlik arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile artık son bulmuştur. Yeni bir peygamber asla gelmeyecektir. E, bugün peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan kişiler kesinlikle e, doğru söylemezler, yalan söylerler.
Peki peygamber ne demek? Kelime olarak manasına bakmamız lazım arkadaşlar. Haber getiren, haberci, elçi anlamlarına gelir. Peki dini terimi olarak nedir? Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını insanlara bildirmek, onlara iyiyi ve güzeli, doğruyu ve yanlışı açıklamakla görevlendirilmiş kişilere peygamber denir arkadaşlar. Peki nübüvvet kelimemiz var. Bu kavramlar önemli. Bunlar sorularda karşımıza çıkabilir. Bunları bilmemiz lazım arkadaşlar. Peki nübüvvet nedir? Risalet ne, ne demektir? Arkadaşlar nübüvvet kavramı sözlükte peygamberlik, nebilik kavramı, elçilik gibi bu tarz anlamlara geliyor. Peki ne demek arkadaşlar? Allah'ın Celle Celaluhu emir ve yasaklarını insanlara bildirmekle görevli olan peygamberlerin Allah ile insanlar arasındaki elçilik vazifesidir. Son kelimeye dikkat. Bu vazifeye nübüvvet denir. Yani e, peygamberlik makamıdır. Peki risalet nedir? Nübüvvetle aynı anlamdadır, eş değerdir. Yani nübüvvet eşittir risalet. Aynı anlamlara gelir diyeceğiz arkadaşlar. Peki yine bir soru soralım bakalım sizlere. Peygamberlerin ilettiği mesajların içeriği ne olabilir? Yani bu mesajların içerisinde ne olabilir? Şöyle bir düşünelim, değil mi? Ee, insanlar genelde hangi tür hataları yapıyorlar? Putlara tapıyorlar, değil mi? Ee, yani tevhid inancı olması lazım ki insanlar düzelsin. E, haksız kazanç elde ediyorlar. Bunlarla alakalı düzenleme gelmesi lazım. Ee, insanlara zulmediyorlar. Değil mi? Mesela kötü, kölelere kötü davranıyorlar gibi. E, bu tarz düzenlemeler tabii ki gelmesi lazım. E, kişinin Allah inancı olmayınca tabii ahiret inancı olmuyor. Bu tarz hakkında bilgiler Kur'an-ı Kerim'de veya diğer kitaplarda bunlardan bahsedilmiştir. Peki bu mesajların insan hayatında üzerinde ne gibi etkileri vardır? Şimdi ben şunu bilsem, daha doğrusu bilmesem diyeyim daha doğru olur. Ee, ahirette benim sorgulanacağımı ben bilmesem mesela, ben bu dünyada nasıl davranırım? Nasıl olsa ben yok olup gideceğim düşüncesiyle bu dünyada her yaptığımı yanıma kar sayarım. Öyle değil mi? Ne kadar güçlü olabilirsem bu dünyada o kadar iyidir düşüncesiyle e, insanlara belki zulmederim, haksız kazanç elde edebilirim, zayıfı ezerim, daha çok kazanmak için. Niye? Çünkü bunu bana kim soracak? Bunu bilmiyorum. Yani bana kimse soru sormayacak, bunun hesabını bana kimse sormayacak düşüncesiyle her türlü kötülüğü yapabilirim. Ama Allahu Teala peygamber ve kitap gönderiyor. O kitapta diyor ki bizlere, ey kulum bu dünyada yaptıklarını ahirette sana soracağız. He, bunu düşünen bir insan ne yapar arkadaşlar? Tam bir harama el uzatacağı zaman der ki ben bu harama el uzatıyorum ama ahirette Allahu Teala bunun hesabını bana sorar. O yüzden kendimi o haramdan geri çekiyorum. Ve bu şekilde insanlar arkadaşlar ne yapar? Kendilerini telkin, teskin edebilirler.
Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de insanları doğru yola çağırmak için her millette peygamber gönderildiği bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim evet bize gönderilmiş ve kıyamete kadar yaşayacak tüm insanlığa gönderilmiş evrensel bir kitaptır. Peki bundan öncesi, Kur'an-ı Kerim'den öncesi yok muydu? Elbette ki vardı. E, İncil var biliyoruz değil mi? İncil'den öncesi yok muydu? E, tabii ki de vardı. Hocam Tevrat, Tevrat'tan önce evet Zebur, Zebur'dan. Bunların arkadaşlar Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar her kavme bir uyarıcı, bir peygamber, bununla beraber bir kitap veya sayfa gönderilmiş diyeceğiz arkadaşlar. Bakın ayet-i kerimede ne diyor? Biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak hak ile gönderdik. Dikkat edelim. Müjdeleyici, iman edenler için müjdele onları, onlar cennetliktirler demek. Uyarıcı, dikkat edin, Allah'ın bu ipine sımsıkı sarılın, saparsanız Allah muhafaza cehenneme gidebilirsiniz uyarısıdır. Her ümmet için mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur. Allahu Teala bunu bize ifade ediyor. Her ümmete bir uyarıcı gönderilmiş. Peki bazı sorular var kafamızda. Yüce Allah kaç tane peygamber göndermiş? Peygamberlerin kaç tanesinin ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmekte? Bu peygamberlerden hangilerine inanmamız gerekir? Ben sadece son soruya cevap vereyim arkadaşlar. İlk iki soruyu siz kendiniz araştırıp bulun. Bu peygamberlerden hangilerine inanmamız gerekir? Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Peki ona iman ediyoruz. Peki ya öncekileri? Arkadaşlar onlara da iman ediyoruz. Hazreti İsa Hristiyanların peygamberi değil, Müslümanların peygamberi. Hazreti Musa aleyhisselam, işte Davut peygamber, Hazreti İbrahim aleyhisselam hepsi Müslümanların peygamberi. Biz de hepsine iman ediyoruz, hepsine inanıyoruz. Peki devam edelim. Peki bu Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberler kimler? yirmi beş tane Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber var. Hatırlayalım hangi peygamberler? Adem aleyhisselam, İdris aleyhisselam, Nuh aleyhisselam, Hud aleyhisselam, Salih aleyhisselam, Lut aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam, İshak aleyhisselam, Yakup aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam, Şuayb aleyhisselam, Harun aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Davut aleyhisselam, Süleyman aleyhisselam, Eyüp aleyhisselam, Zülkifl aleyhisselam, Yunus aleyhisselam, İlyas aleyhisselam, Elyasa aleyhisselam, Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberler bunlar arkadaşlar.
Evet, ülkemizdeki bir şehrimiz arkadaşlar. Şanlıurfa ilimize İbrahim Aleyhisselam ve Eyüp Aleyhisselam'ın orada yaşadığına inanıldığı için bu bölgeye arkadaşlar Peygamberler şehri denmiş. Ee, İnşallah bir gün oralara gider, bu toprakları da ziyaret ederiz. Evet, gelelim arkadaşlar ikinci konumuza. Peki bu peygamberleri tanıdık. Peki bu peygamberlerin görevleri nelerdir? Bir de bunları öğrenelim. Nasıl birinin getirdiği haberlere inanırsınız? Mesela birisi geldi size bir şey söyledi. Bu söyleyen kişiye mi bakarsınız yoksa haberin kendisine mi bakarsınız? Haber ne olursa olsun arkadaşlar, haberi getiren kişiye bir bakarsınız değil mi? Haberi getiren sizin düşmanınız mı? Yahut haberi getiren kişi daha önce yalan söylemiş mi? Yoksa söylememiş mi? Bunlara bakarsınız değil mi? Dikkat edersiniz. Peki, peygamberlik gibi zorlu bir görevi hakkıyla yapabilmek için peygamberlerin ne gibi özelliklerin olması gerekir sizce? Bir defa yalan söylememesi gerekir, değil mi? Daha önce söyleyeceği, uyaracağı e, günahları işlememiş olması gerekir. Güvenilir olması gerekir. Bakalım bu peygam- peygamberlerde bu özellikler var mı? Peygamberlerin diğer insanlara göre mutlaka sahip olması gereken özellikleri vardır. Bu özellikleri şimdi hep beraber sizlerle görelim arkadaşlar. Birincisi sıdık, ikincisi emanet, fetanet, ismet ve tebliğ. Arkadaşlar bu beş tane özelliği adımız gibi bileceğiz. Sıdık, emanet, fetanet, ismet ve tebliğ. Arkadaşlar şu fetanet ve ismeti karıştırabilirsiniz. E, onu eğer ayırt edebilirseniz inşallah diğerleri zaten kelimelerinden bile çıkıyor. Arkadaşlar birinci kelimemiz sıdık, doğru olmak. Sıdık demek arkadaşlar doğru olmak. Peygamberler doğru sözlü insanlardır. Eğer bir insan doğru sözlü olmaz ise diğer insanlar onun getirdiği haberlere inanır mı? Elbette ki inanmaz. Bu sebeple peygamberler asla yalan söylemezler. Birinci özelliğimiz peygamberlerin doğru olması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce de doğru sözlüydü. O hiçbir şekilde yalan söylememişti. Bu özelliği onun sözünün güvenilir olmasına sebep e, olmuştur arkadaşlar. O halk arasında, o müşrikler arasında bile Peygamber Efendimiz güvenilir diye anılırdı.
Dinin yayılmasında da bu özelliği etkili olmuş ve kısa zamanda pek çok kimse Müslüman olmuş. İnsanlar bakıyorlar, geçmişine bakıyorlar, bir de şu anki haline bakıyorlar Efendimizin. E, yalan yok, hiçbir şekilde yalan söylememiş Efendimiz. Neyse, doğrusu neyse onu söylemiş. O yüzden Efendimiz'e bu ikna kabiliyetinde e, bu da ön plana çıkmıştır. Peki diğer özelliğimiz arkadaşlar emanet, yani güvenilir olmak. Peygamberler her zaman ve her yerde güvenilir olup kutsal görevlerini yerine getirirken emanete uygun davranmışlar. Hem insanların emanetlerini hem de Allah'ın Celle Celaluhu emaneti olan mesajları hakkıyla korumuşlar ve insanlara ulaştırmışlar. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e o kadar çok güveniyorlarmış ki yani Yahudiler bile Peygamber Efendimiz'e emanet bırakıyorlarmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce de güvenilir olmasıyla tanınmış ve bu özelliği sebebiyle Mekkeli müşrikler ona Muhammedül Emin lakabını, ismini vermişler. Ne demek Muhammedül Emin? Yani güvenilir Muhammed. E, bu sebepten dolayı Efendimiz birçok defa e, hatta ön plana çıkmış. Hatırlayalım, Peygamber Efendimiz daha ilk tebliğini yaparken kendi güvenilirliğini ön plana koymuştu. Nasıl yapmıştı bunu? Safa tepesine çıkıp orada insanları toplamıştı. Dedi ki ey insanlar, size şu tepenin arkasından bir ordu geliyor, bir düşman geliyor desem bana inanır mısınız? Dikkat edin, bu nebevi bir e, örnektir. Yani peygamberler bu metodu çok defa uygularlar. Önce kendisini karşı tarafa tasdik ettiriyor. Dediler ki onlar, evet inanırız. Niye? Çünkü bu zamana kadar sen hiç yalan söylemedin. O halde ben sizi tek bir Allah'a iman etmeye davet ediyorum diye Efendimiz orada mesajını vermiştir arkadaşlar. Burada Efendimizin güvenilir olma özelliği ön plana çıkmıştır diyebiliriz. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar fetanet, akıllı ve zeki olmak. Arkadaşlar peygamberler akıllı ve zeki kimselerdir. Allah'ın gönderdiği mesajları doğru düzgün anlamışlar ve düzgün bir şekilde açıklamışlardır. İnsanlara en güzel şekilde açıklamışlar. Peygamberlere sorulan soruları da en güzel şekilde cevaplamışlar arkadaşlar ve çözüm bulmaya çalışmışlar. E, peygamberlikten önce de peygamberlikten sonra da. Şimdi dedik ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akıllı ve zekidir diye. Kabe'nin inşası sırasında arkadaşlar meşhur bir olay, hadisedir. Duymuşsunuzdur birçok defa. Hacerül Esved taşı koyulacağı esnada kabileler birbirine girmiş. Demişler ki bizim kabile yer, taşı yerine koysun. Öbürü demiş ki bizim kabile yerine koysun. En sonunda nasıl bir karar çıkmış? Demişler ki hani en sonunda kavga çıkacak, belki savaş çıkacak.
E, kim gelirse e, onun fikrini alalım, o kimi derse onun dediği olsun. Peygamber Efendimiz çok zekice bir hareket yapmış. Tabi içeri Peygamber Efendimiz girince herkes çok mutlu olmuş. Çünkü Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem en doğru ve en güzel kararı o verecektir. Efendimizin verdiği karar çok güzel arkadaşlar. Bir bez parçasına e, Hacer-ül Esved taşını koydurmuş ve her kavim, o her topluluk o bezden tutmuş. Bu şekilde her kavimde onu Hacer-ül Esved'i yerine koyma şerefine e, ulaşmış olacaktır arkadaşlar. Dediğimiz gibi Peygamber Efendimizin bu hareketi belki de bir savaşı önlemişti arkadaşlar. Peygamberler akıllı ve zekidir, yani fetanet sahibidir. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar ismet. İsmet nedir? Günah işlemekten muaf. Yani peygamberler peygamberlikten önce de sonra da asla ve asla günah işlememiş, işlememişlerdir arkadaşlar. Çok dikkatli olmuşlardır. İsmet, Yüce Allah'ın peygamberlerini gizli ve açık her türlü günahtan koruması demektir. Tabii ki bunu nasıl yapıyor? Allah'ın yardımıyla yapıyor. İnsanlara örnek olma sorumluluğunu taşıyan peygamberler bu konuda çok dikkatli davranmışlar. Hatalardan ve günahlardan korunabilmek için Allah'tan daima yardım istemişlerdir. Evet, son özelliğimiz arkadaşlar tebliğ. Tebliğ nedir? Allah'tan aldığı mesajları olduğu gibi insanlara bildirmek. Ne eksik ne fazla. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin sözü yoktur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın bizzat bildirdikleri ayeti kerimeler vardır. Peygamber Efendimizin sözleri hadis kitaplarında vardır. Biz ona oradan ulaşırız. Arkadaşlar tebliğ ne demek? Tebliğ ulaştırma, duyurma anlamlarına gelir. E, terim olarak peki hangi anlama geliyor arkadaşlar? E, peygamberlerin Allah'tan aldıkları mesajları ve yani vahyi insanlara eksiksiz bir şekilde ulaştırması, duyurması olarak nitelendirebiliriz. Evet, bu konumuzun, bu ünitemizdeki bu konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.